Merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok korkunç bir oyundayız. Ve hapishane gibi bir yerdeyiz. Buradan çıkalım. Ok işaretlerini takip edeceğiz. Oyunumuz yine parkurlu.
Hı hı.
İlerleyelim bakalım. Şu kapıyı açacağız. Aa, ne var burada? Merdiven varmış. Ya şu şişko var ya. Her oyunda karşıma çıkıyor. Bana engel oluyor.
Her oyunda karşına çıkmıyor ama başka şişko.
Yani başka şişko ama böyle şişko. Aha vallahi.
Olmaz.
Şimdi ne yapacağız? Oo, ileri gidiyor. Ay Umay yanıyordu.
Ha, ha.
<laughs> Geç beni karşıya geç. Aha Umay'cım yaratık var orada. Bakayım. Ay neyse. Uzaklaş buradan, <laughs> bizi yakalamasın yaratık.
Vallahi.
Şuradan kapıyı açalım. Aşağı ineceğiz. Aşağı indik.
Ters.
Anahtarları bul ve kapıyı aç. Umay anahtar bulmamız gerekiyor.
Aa!
Canavar orada ama anahtar nerede? Şuralarda bir yerlerde var mı? Yok, burada çıkış yok. Ya gerizekalı Joker gibi bir tuhaf. Allah Allah. Aa, en baştan mı başlayacağız?
Aa, evet.
Bakayım. Yok.
Hı.
En baştan başlamayacağız tabii ki ama anahtarı bulacağız. Anahtar nerede? Ah şuradaymış. Bak birinin, <laughs> birinin elinde gördüm. Aldım anahtarı.
Hı hı.
Hemen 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 hemen. Hah, açtım ve gittik. Artık herhalde peşimizden gelemez.
Vallahi. Geliyor mu?
Bakayım, yok yok geleme, gelemez gelemez. Şişko geliyor arkamızdan.
Ama dur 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 bir ses geliyordu.
Yok yok. Bak arkada. Ay doğa vallahi düşüyorduk. Şu kapıyı da açalım. Aa lazerler Umay. Çok aha zıplayamadım.
Ben deneyeyim mi?
Bir tane daha oynayacağım. Sen yemek yiyorsun. <laughs> Yemeğini bitir. Arkadaşlar Umay'a pankek yapmıştım. Onu yiyor.
Anne bir daha yanınca bana ver.
Tamam. Ne oldu ya? En baştan mı yine başladık?
Hmm.
Yok. Şuradan ne güzel geçmiştik arkadaşlar. Şuradan da hemen kırmızıya geçelim. Love. Her oyunda love olur zaten.
Love.
Hop yanıyorduk neredeyse. Burada checkpoint yok muymuş?
Buradan.
Geçtik. Mecburen şuradan zıplamamız gerekiyor. Allah değiyorduk vallahi, çok korktum ben. Aa yukarıda ne var be?
Aşağıda.
Yukarıda yok da şurada şurada <laughs> yaratık çıktı sanki.
Aşağıda yaratık var.
<laughs> Elektrik falan geliyor Umay.
Hı hı.
Allah çok. Şöyle hemen şuradan duvara yakın gitmem gerekiyor. Tamam. Checkpoint'i de aldık. Halıyı alamayacağız arkadaşlar. Bak burada şeyler var ama buradan hiç görünmüyor. Renkleri böyle çok böyle tuhaf tuhaf.
Hı.
Göremeyebilir. <gasps> Oh yanıyordum. <laughs> Merdivenden inmedim. Direkt zıpladım vay.
Hı hı.
Şöyle geçeyim. Yerlerde lav var. Vallahi düşersek yanarız Umay.
Hı.
Alev topları.
Alev topları.
Hı hı.
Ama bunlar alev topu değil. Biz kenarlardan bak, duvarların kenarlarından çıkıyor Umay.
Hı hı.
Ay onlara değmememiz lazım. Çok yaklaşmayacağız ama çok sıcak burası. Yanıyorum. <gasps> Allah! Yanıyorum Umay. Vallahi terledim, su gibi oldum ha. Susadım, su falan yok mu?
Ben de.
Gerçekten yani burası çok böyle çok aşırı sıcak yani. Cehennem ateşi, hem alev var yerde hem böyle karşıdan duvarlardan alevler geliyor.
Checkpoint diyor.
Aldım aldım checkpoint'i. Ne yapacağız şimdi? <gasps> Allah! Aşağı düşüyor gibiydik. Aa vallahi fırladık. Dur dur. Aqua Park gibi. <laughs> Vay fırladık ya.
Burada yaratık çıkacak.
Emin misin?
Hı hı. Labirent.
Şu... Hı.
Ya checkpoint değil onlar anne.
Onlar değil mi? Ben de checkpoint sanıyorum. Bun... Yüzeceğiz Umay.
Hmm.
Oo, lazerlere değmeden yüzmemiz gerekiyor.
Minecraft em, duvarı.
Evet, Minecraft'ın duvarına benziyor. Çıktık mı? Hadi çıkalım. Oo.
Hmm.
Ay bunlar sallanıyor Umay. <laughs> Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Hmm.
Nereye geçeceğiz Umay? Şuradan geçmemiz gerekiyor galiba. Umay çok tehlikeliymiş bu oyun.
Hmm. Ah!
Hah, geçtik. Ah, karşıda canavar var. Allah, aşağı düşersek Umay bizi yer. <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Anne gerizekalı ya, ne oldu? En baştan mı başladı yine?
Yok.
Hı.
Bekleyeceğiz. Ah, buradan başladı.
Aa! He. Aşağı. Sen ikincide düştün.
Evet, düşme düşme düşme.
Aa! Yaratıklar sizi. Oo geçtim. Onu. Bu ne?
Uzun bas, uzun bas bakalım. Uzun basacaksın onu.
Ha. Yok.
Ya.
Uuu, oldu.
Alev değil mi onlar? Nasıl yanmadın?
Aa, şuradan gitmemiz gerekiyormuş. Çünkü duvar var. Hadi bismillah. Ha. Sım. E basmıyor.
Bakayım. Yapamadım. Zipline diyor. E'ye bas diyor. E nerede E harfi? E diyor. E nereye bas? <laughs> E'ye basıyor.
Hmm.
Nereye? E harfi nerede ya? Dur bakalım şöyle. Chatlerden mi yaptı? E harfimiz nerede bizim? Hayır ya, yanlış.
Hmm.
Blend sürmek için. Yok. E'ye basacağız. Şuna bassak yeşile. Olmuyor. Hiç yok. Arkadan gelen biri yok mu? Yok. E nasıl geçeceğiz biz buradan? E'ye bas diyor. Zıplayabilir miyiz? Olmuyor.
Basıyorum. E, chat yapalım bir. Şuradan. E harfimiz nerede? Şunu aşağı inebilir miyiz? Hayır, yazamıyoruz arkadaşlar. E, olmuyor. Allah Allah, bu nasıl oyun ya? Ama çözemedik. Allah Allah. Bak burada da bir şeyler yazmışlar insanlar. Ama hep yabancı yapmışlar. Zipline'ı. Arkadaşlar bu nasıl oyun, yapamıyoruz ya. Bakalım bir çıkalım buradan. Biz bunu bir bulalım bakalım nasıl yapacağımızı. Bir araştıralım.